Bakıyorum aynı olanlara. Yani şöyle hatta paydası dört olan, paydası dört olan, paydası üç olan, paydası üç olan, paydası yedi olan, paydası yedi olan. Tamam. Şimdi tabii ki şurada bir eksi var önde. O yüzden bu eksileri de atacağız. Yani bu bir bölü dört değil de artık ne olacak? Eksi bir bölü dört. Yine buradaki eksiyi de attım. Eksi yedi bölü üç. Peki şurası ne olacak? Şu eksiyi şunun önüne dağıttım. Eksi mi artı mı olacak? Artı olacak. Niye? Çünkü bunun kendi önünde eksi var. Burada da var. Eksi eksi artı olmuş olur. Buradan tamam. Şimdi bakalım. Hatta şunları direkt buraya getirsem nasıl olur? Güzel oldu. Biraz büyüteyim. İyi oldu ya. Becerdik. Tam aynı renkte olanlara bakın. Mesela sarıya. beş eksi bir. Yani pay kısımlarına bakın artık. beş eksi bir ne oldu? dört. dört bölü dört. Tamam. dört bölü dördü yazdım. Sonrasında şu kırmızı eksi beş. Eksi yedi ne olmuş oldu? Eksi on iki. O zaman buraya da eksi on iki dedik. Paydasını yazmayı unutuyorduk az kalsın. Sonrasında şurasında da yeşil olanlarda artı on iki artı iki yani on dört olmuş oldu. Artı on dört bölü yedi. Şimdi bunlar hepsi sadeleşebiliyor. Şu sadeleşti bir oldu. Bu sadeleşti. Eksi dört oldu. Bu da sadeleşti. iki oldu. Şu kısım eksi üç. Artı iki dedim buraya da. Şu çok çirkin oldu ya. Yani cevap eksi, e, eksi bir olmuş olur. Yine aynı şekilde bakalım burada. Dağıtalım eksi şöyle hepsini. Tabi işaretleriyle beraber. Eksi bir bölü dokuz, eksi yedi bölü on iki, artı sekiz bölü sekiz. Tamam. dokuz ile dokuz olacak. Ee, üç eksi bir iki oldu. iki bölü dokuz. Sonrasında da bununla da bu olmuş olacak. Ne oluyor o zaman burası? üç bölü sekiz. Artı oldu tabii ki. Sonrasında da şurada yeşil yapalım. on iki. Bir de şurası on birden yediyi çıkarttık. Kaç oldu? dört oldu değil mi? dört bölü on iki. Evet, artı. Güzel. Bakalım sadeleşme var mı? Var. Mesela şu dört ile on iki sadeleşti. bir bölü üç oldu. Başka sadeleşme var mı? Yok. O zaman ne yapıyoruz? Paydalarını eşitleyelim. Burası sekiz, e, sekiz çarpı üçten yirmi dört oldu. Şurası da dokuz çarpı üçten yirmi yedi olacak. Bu kısımda dokuz kere sekizden yetmiş iki oldu. yirmi dört ile iki çarptık. kırk sekiz oldu. Bunu biraz daha yan tarafa alayım ya şöyle. Şöyle alayım, yer kalmayacak öbür türlü. Tamam. Şimdi şurada kırk sekiz dedim. Artı üç kere yirmi yedi seksen bir oldu. Artı yetmiş iki. Bölü Burada mesela üç ile yetmiş ikiyi çarp direkt. iki yüz on altı. Güzel. Şimdi şu ikisini toplarsam yüz elli üç oldu. yüz elli üç. Sonra bu ikisini toplarsam kaç olacak? iki yüz bir. İşlem hatası yoksa tabii. Bunlar sadeleşir mi peki? Sadeleşir. üçe sadeleşir. üçe bölersek ne olmuş olacak burası? Mesela şurası zaten yetmiş iki oldu. Şunu da sadeleştirirsek altmış yedi olmuş olur değil mi? Tamam. Zaten altmış yedide başka bir sayıya bölünemeyecek. Asal sayı. O zaman altmış yedi bölü yetmiş iki oldu. Burada bir dizgi hatası olmuş. Bu zaten üsttekinin aynısı. Bunu geçelim. dörde bakalım. <clears throat> Şimdi burada eksi eksi artı olmuş oldu. Bunlara bir dikkat etmemiz lazım bizim. Yani şunu da üşenmeden yazalım. Bu arada matematikte soru çözerken hiçbir şekilde üşenmemeniz gerekiyor. Yani matematik üşengeç adamlar için değil. O yüzden her türlü yani elinizi kirletmeniz lazım, yazmanız lazım. Zaten daha iyi öğrenmeniz için, yeri geldiğinde ezberlemeniz için, ki ezberlemek de gerekiyor ne yazık ki. Ee, daha iyi oluyor yazmak. Şimdi burada bakalım. Eksiği dağıttık. Böyle oldu. Şu kısım zaten eksi on bir bölü şöyle yani. Eksi on bir bölü on dört diyelim. Sonrasında şu eksi eksi artı oldu. Tamam. Artı on bir bölü on dört. Güzel. Şu kısımda da eksi eksi artı oldu. Şimdi artı beş bölü on iki fakat bir de şuradaki eksimiz var. Ne oldu burası? Eksi olmuş olacak o zaman. Eksi beş bölü on iki. Yani şöyle yapabiliriz. Daha rahat göreceksiniz. Yan yana alalım sayıları. Mesela atıyorum şunu, şunu şöyle alayım. Evet, şimdi on üçleri yan yana getirdim. on dörtleri de şöyle yan yana getireyim. Bunu da bu tarafa alayım. Şimdi böyle görmesi daha kolay oldu. Çünkü şurası şöyle, bunu maviyle yapalım. Bu kısımda kırmızıyla. Zaten hepsi birbirini götürüyor gördüğünüz üzere. Yani götürdü sıfır, sıfır, sıfır. Cevap sıfır direkt. Yani onca şeyi bir sıfır bulmak için uğraştık. Evet, tamam. Şu kısımda da aynı şekilde bakın eksiği dağıtıyoruz. Hatta şöyle yapayım ben. Mesela burası on dokuz ya paydası. kırk bir bölü on dokuz. Bunu da aynı şekilde yanına yazayım. Eksi on üç bölü on dokuz. Yazdım. Sonrasında da şurası artı şey olmuş olacak. on dört, tamam. otuz yedi bölü on yedi artı on dört bölü on yedi. Şimdi bunu yazalım. Eksi kırk dört bölü on beş. Şurası da on altı. Eksi on altı oldu.
Tamam. Şimdi şuraya bakarsak kırk birden üç çıkaralım, kaç olacak? otuz sekiz. Yani burayı direkt şöyle yapalım. Şunu silelim. otuz sekiz bölü on dokuz diyelim. Şu ikisini toplarsak <laughs> düzgün olmadı. Şu ikisini toplarsak ne olacak? elli bir olacak. O zaman şunu da sileyim. elli bir bölü on yedi. Ardından e, şu ikisinde de aynı şeyi yapalım. Eksi altmış oluyor sanırım. Evet. Güzel. Şimdi bunlar birbirine bölünebiliyor. Burası ne oldu? iki oldu. Artı şu kısımda üç oldu. Artı şurası da dört oldu. Tabii ki eksi dört olmuş olacak. Şuraya eksi dört dedik. Tamam. Buradan da şurası beş. beş eksi dörtten bir. Güzel. Yine aynı şekilde devam edelim. Bunları dağıtalım hemen. Eksi beş bölü on dört artı beş bölü on altı eksi on üç bölü on sekiz oldu. Şunları da aynen yazalım. altmış beş bölü on sekiz artı kırk üç bölü on altı eksi otuz yedi bölü on dört oldu. Tamam. Şimdi paydası aynı olanları yan yana alalım daha rahat görebilmek için. Mesela seni şu tarafa alacağız. Sen buraya gel. Tamam. on dörtler yan yana. Ha, tamam, çok güzel oldu. Hallettik hemen. Şimdi şu kısım ne oluyor? altmış beşten on üç çıkaralım. elli iki oldu burası. Sonrasında ne varmış? Şunlar varmış. Burası kaç olacak? Eksi kırk iki. Tamamdır. Şu ikisi de kırk sekiz oluyor. Sonra bunu şöyle sileyim. Şuna kırk sekiz yazalım. Şimdi şu ikisini e, bölersek bir şey çıkmayacak zaten. Evet. elli dört olsaydı çıkardı. O zaman sadeleştireyim hadi. iki ile sadeleştirdim yirmi altı. iki ile sadeleştirdim dokuz daha da olmayacak. Şimdi şu ikisi birbirini götürür. Eksi üç olacak burası. Şu da üç olacak. Artı üç. E bunlar da birbirini götürür. Eksi üç artı üç. Yani cevap direkt yirmi altı bölü dokuz olur. Ya zaten sayılara baksanıza, yani şunları birbirine çarpmak ne kadar sıkıntı olur. Mesela yirmi birin altına işte yirmi iki çarpı yirmi üç yazıyoruz falan yani. Hiç öyle bir şey istenmez zaten size. Yani oradan da mantık yürütebilirsiniz. Evet, burada yazalım. Eksi on yedi bölü yirmi üç artı yirmi dokuz bölü yirmi iki eksi on üç bölü yirmi bir oldu. Şunları da aynen yazıyoruz. Biraz çirkin oldu. Tamamdır. elli dokuz bölü yirmi iki eksi yetmiş beş bölü yirmi üç. Tamam. Bir eksik yok herhalde. Şimdi yine aynı mantıkla ilerleyelim. Mesela şunu alalım. Şu tarafa getirelim. yirmi birler bir yan yana olsun. yirmi üç yan yana oldu. Bu da tamam. Güzel. Şimdi yetmiş altı eksi on üç diyor. Bu kaç olmuş olacak? altmış üç olmuş olacak. Şöyle bir silelim. altmış üç yazalım.
Sonrasında da şu ikisi. Bunları çıkarırsak birbirinden ne olacak? Eksi doksan iki olmuş olacak. Eksi doksan iki. Sonra şu ikisine bakın. Burası ne olmuş olacak? seksen sekiz. Değil mi? Bunların hepsi tam birbirine tam bölünebiliyor. O zaman öyle bölelim direkt. Mesela şurası üç olacak. Burası dört olacak. Burası da dört olacak. Hatta şunlar birbirini götürecek. Çünkü eksi dört artı dört. Bakın. Eksi dört artı dört direkt birbirini götürdü. Yani cevap direkt şu ifade olacak. O da üç. Tamam. Bunda da direkt yan yana yazayım. Mesela doksan yedi var. doksan yedi olan direkt yazalım. O da hangisi? Şu kısım. Eksi artı eksi oldu. Hatta ve hatta şöyle yapalım. Daha da işleri hızlandırarak. Tamamdır. Ben mesela şurada direkt hani kafanız karışırsa böyle üstlerini çizebilirsiniz. Şimdi burada doksan dokuz var. Bunu da bir işleme sokalım. Artı olacak. Ee, yüz artı doksan sekiz bölü doksan dokuz ol. doksan, doksan dokuz oldu. Sonrasında da yine şimdi şurası, pardon <laughs> yanlış yaptım. Şurası eksi eksi, tamam. Şu ikisi kalmış oldu. Üzerlerini çizelim bunların da. O zaman burası da eksi yüz kırk dokuz eksi kırk yedi bölü doksan sekiz olacak. Şunu şöyle alayım. Tamam. O zaman şu kısım zaten doksan yedi bölü doksan yediden bir oldu. Bir sıkıntı yok bunda. Şu kısım da yüz doksan sekiz olmuş olacak. Zaten yüz doksan sekiz doksan dokuzun iki katı. O zaman buraya da direkt artı iki demiş olacağım ben. Artı iki yazdım. Sonra şu kısımda belli ki yani ikiye bölünebilen bir şey gelecek. Sanki hiç yazmamışım gibi. Ee, eksi iki olmuş oldu burası da. Şu an, e, sonrasında ne olacak? Şu eksi iki ile artı iki birbirini götürmez mi? Götürür. Cevap sadece şuradan bir kalır. Evet, yani paydalar çok alakasız bir şekilde çok büyük duruyor. Ama artık biliyoruz ne yapmamız gerektiğini. iki yüz bir bölü yüz. Sonra paydası yüz olan bu var. Eksi artı eksi yüz bir bölü yüz oldu. Sonrasında hadi şöyle üzerinden çizelim kafamız karışmasın diye. Bunu hallettik. Şimdi paydası yüz bir olan var. O da şurada. Eksi eksi artı olacak. Yani kırk altı artı elli beş bölü yüz bir.
Sonrasında da şunları da sildik. Sonuncular kaldı. Eksi yüz bir, eksi bir. Tamam. Eksi yüz bir, eksi bir bölü yüz iki. Tamam. Şimdi şu kısım zaten çıkarttık. yüz oldu direkt. Şöyle yüz oldu. Bu da birbirini götürecek. bir olacak. Bunu da silelim direkt şöyle. bir yaptık. Ardından şu kısma bakalım. Bu da yüz bir oluyor gibi. Evet, yüz bir oldu. Birbirini götürdü. Artı bir. Güzel. Şu kısımda eksi yüz iki olmuş olacak. E de bu, bunlar da birbirini götürüyor. Eksi bir. Şuradaki eksi bir herhangi bir tane biri götürsün. Cevap o zaman buradan. Bir yazamadım. bir olmuş olacak. Şimdi kesirli sayılarda çarpma bölmeye geldik. Bunları nasıl yapacağız? Şöyle ki bakın sadece mesela üst hizadakilerle alt hizadakiler birbirine sadeleşebilir. Örneğin mesela kırk iki ile on iki sadeleşebilir. Evet. Peki kırk iki ile altmış üç sadeleşebilir mi? Sadeleşebilir. Çünkü üst ve alt kısmı var. O kadar. Arada çarpma varsa bu olacak. Yani atıyorum mesela şunlar birbirini götürdü. Mesela sadeleşebiliyor mu? Sadece yediye bölünebiliyor mesela. Bölünemese bir şey yapamazdık. İşte altıya dokuz olabilir. Ya da mesela elli dört. elli dört mesela dokuzda da sadeleşebilir şuradaki. Bak şuradaki dokuzda da sadeleşebilir. Aslında hepsi üçüyle de sadeleşebilir. İstediğinizi yapabilirsiniz. Hiçbir sorun yok. Hani, e, kendi altındaki sayıyla yapmak daha doğrudur diye bir şey de yok. E, nasıl rahatınıza geliyorsa. Şimdi bakalım. Yalnızca aynı hizada olan birbirine çarpıtabilir. Sanki çarpışan araba gibi. Yani birbirine e, çarpılabilirler bunlar. Mesela işte buradaki kırk iki, elli altı, elli dört şurada göstermişti. Burada şunlar birbirine çarpılabilirler. Yani kırk iki ile elli altıyı çarpabilirsiniz. Sonra elli dörtü çarpabilirsiniz. Bu arada şununla şu da tabii ki çarpılabilir. Çünkü değişme özelliği vardı. Sonra bakalım. Aynı şekilde tabii ki payda kısımları da öyle. on iki, yirmi üç, altmış üç. Bunlar da birbirine çarpılabilir. Heh, şimdi benim kastettiğim şeyler. Aynı hizada olanlar birbirine sadeleşemez. İşte üsttekilerle alttakiler birbirine sadeleşebilir. Hepsi bu. Demin de söylediğim gibi. Atıyorum kırk iki ile altmış üç sadeleştirin. Tabii sadeleşebiliyorsa. Sadece öyle bir durum var. Mesela daha rahat görmek için burada atıyorum kırk iki yerine altı çarpı yedi yazdık. on iki yerine altı çarpı iki, tabii başka şekilde de yazabilirsiniz. Yani üç çarpı dört de yazabilirsiniz. Burada yazmak zorunda değilsiniz de hani rahat görün diye dedim. Ama dört çarpı üç yapsam o kadar işime e, yaramayacaktı. İşte elli altı böyle oldu. yirmi sekiz dört çarpı yedi. elli dört altı çarpı dokuz. altmış üçte işte yedi çarpı dokuz olmuş oldu. Yani istediğiniz gibi sadeleştirebilirsiniz. Burada çok belli olmuyor da aynı renkte olanları mesela sadeleştirmiş gibi yaptım. Mesela şurada mesela şu kırmızı çizgi, bunlar birbirini götürmüş. Atıyorum başka ne var? Şununla şu var. İşte şu bunlar aynı renk. Yani hepsini böyle sadeleştirince nasıl başladığınız önemli değil. Sonuç olarak altı geliyor burada.